It's calling me, oh, like the rainbow, like the rainbow. It's calling me, oh, like.
Saat kaç oldu? Hala bir video konusu gelmiyor ki aklıma. Nasıl bir video çeksem acaba? Yani düşünceler çok kayıp. Kafada soru işaretleri var. Saat daha dokuz buçuk olmak üzere. Daha video çekemedim be. Çok saçma abi. Akşam olmak üzere. Ama daha bir video çekemedim. Ama kayıttayız bayağı. Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda nasıl özgüvenli olunur? Video beğenmeyi unutmayın. Hadi geçelim ilk maddemize. İlk maddemiz kendinizi sevin, saygı duyun kendinize, savunun ve özgüvenli olun. Bunlar hem sizin kişisel olarak da bir tık ön plana çıkartabilir hem de insanlarla konuşurken daha dikkatli davranabilirsiniz. İkinci maddemiz, artık bir hesap açmanız gerekiyor Instagram'da ve bunu açarken lütfen şuna dikkat edin. Bir e, Instagram profili, yani hayatınızı kısa bir özeti olarak yazabilirsiniz. Tabi altta da hobileriniz ve yaptığınız aktivite bir, bir anahtar, yani gay anahtar kelimeleri kullanabilirsiniz. Bunlar da size daha iyi bir şekilde hale getirebilirsiniz hesaplarınızı. Üçüncü maddemiz, artık fotoğraf çekiniyorsunuz ve bu fotoğrafların üzerine de oynamak gerekiyor. Bu için de bazı programlarımız var. İlk program Photoshop C C, Photoshop Express, Photoshop Kamera ve bunun dışında arkadaşlar daha çok e, programımız da var. Snapseed'den tutun, PixLab ve diğer programlar. Bunlar için Instagram'ınızda yapabileceğiniz fotoğrafları çekici hale getirebilmeniz için lazım olacak bir madde. Üçüncü maddemiz arkadaşlar, e, artık daha bir e, kendinizi ön plana taşımak istiyorsunuz. Yani işiniz, yani Mesleğimizi yapmak istiyorsunuz. Yapın. Yani size tamam, tabii ki de saygım sonsuz, bunu söylenmesi çok garip zaten. Yani kısaca işinize bağlı. İşinizi en, en güzel şekilde, özgüvenli bir şekilde yapıyorsunuz. Gerçekten işinizi sevdiğinizi, bedeninizi iyi hissedecek, kendinizi iyi hissedeceksiniz. Hem de sizin de güzel çalışacak. Dördüncü maddemiz ise artık yani kendinizi geliştirdiniz, birçok şey yaptınız ama size bir eksik kalıyor. Bir kanal açmak, yani YouTube'da bir kanal açmak ve bunun da arkadaşlar sürekli içerik bulmanız lazım, sürekli fikir, sürekli konu bulmanız lazım. Bunun için arkadaşlar arkada bazı kitaplarım var, dergilerim var veya elimizde telefonlar, bilgisayarlar, televizyonlar bile var hatta. Son dönemde teknoloji acayip gelişti bu, özellikle pandemi döneminde. Bunlardan internetten araştırarak da bulabilirsiniz. Özellikle de yabancı kaynaklardan arayarak bulabilirsiniz. İsterseniz İngilizce ve Türkçe olarak da çevirerek işte bulup kendinize göre bir içerik oluşturabilirsiniz. Sonuncu maddemiz, yani beşinci madde. Artık gerçekten Instagram'da bir fenomen, bir popüler oldunuz ve insanlar sizi artık tanımak istiyor. Hemen Instagram'dan size yazıyorlar. İşte tanışabilir miyiz, şunu yapabilir miyiz gibi sorular var. Bakın şunu yapmayın. İşte merhaba, nasılsın, nasıl gidiyor gibi mesaj atmayın. Neden? Çünkü bunlar tamamıyla ne diyebilirsin adına klişe laflar. Kesinlikle bunları kullanmayın. Özgüvenli olun, özgüvenli bir şekilde konuşun. Saygılarınızı bilin, sınırı aşmayın. Gerisi zaten size kalmış. Videomuzdan bu kadar. Umarım keyif almıştır. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için de yoruma mutlaka yazmayı unutmayın. Eğer bu kanala yeni geldiyseniz kanala ara abone değilseniz aşağıdan da olmayı unutmayın abone. Hoşçakalın.